Herkese merhabalar. Marifetname'nin 8. bölüm analiziyle karşınızdayız. Evet, birinci maddede burçlar feleğini göreceğiz. 8. felek olan burçlar feleğini. İkinci maddede burçların ince ayrıntılarından, nitelik ve elementlerinden bahsedeceğiz. Üçüncü maddede ise ayın menzillerinden bahsedeceğiz. Ek olarak başlamadan bir şey söylemek istiyorum. Şimdi yıldızlar iki kısma ayrılıyor biliyorsunuz. Sabit yıldızlar ve gezegenler. Sabit adının verilmesinin sebebi bu yıldızların sabit olması değil, birbirine olan uzaklıklarının miktarı daima eşit olduğundan, artma veya eksilme olmadığındandır. Gezegenler ise, bu yıldızlar ise hareket ettikçe bazen birbirlerine yakınlaşır, bazen de uzaklaşırlar. Bunlar da 7 gezegendir ve her biri bir felekte bulunmaktadır. Feleklerde hareketsiz hiçbir şey yok. Evet, birinci maddeden başlayalım. 8. felek olan felek burçlar feleğidir. Sabitler feleği olarak da bilinir. Merkezi alemin merkezi, kutbu ise alemin kutbundan bir tarafa 23,5 derece eğimli olup paralel iki yüzüyle kuşatılmış yuvarlak bir cisimdir. Sayısız sabit yıldızlarla işlenmiş ve süslenmiştir. 12 burç ile nakışlanmıştır. Genel hareket ettirici 9. felek olan ve önceki bölümde görmüş olduğumuz Atlas feleği ile alemin merkezi çevresinde doğudan batıya doğru hareket eder ve 24 saatte bir devresini tamamlar. Bu felek ayrıca kendine has hareketiyle kendi mıntıkası üzerinde batıdan doğuya doğru çok yavaş döner. Bu yavaş hareketiyle altında bulunan sabit yıldızların hepsini alıp o tarafa gider ve 70 güneş senesinde kendi mıntıkasında ancak bir derece gidebilir. 2100 senede bir burcu geçer, 25.200 senede bir dönüşünü tamamlar. Filozoflar bu süre tamamlanınca alemin baştan aşağı değişeceğini söylemişlerdir. Bu felekte 6 büyük daireden bahsediliyor. Onları küçük felek olarak saymayıp burçlar feleğinin iki kutbu üzerinde kesişerek bu feleği kavun dilimleri gibi 12 parçaya bölmüşlerdir. Her bir kısmına bir isim ile burç adı verilmiştir. Doğum haritalarında da dilim dilimdir ve doğum haritaları da 12 eve bölünmüştür. İkinci maddemizde burçlar feleğinin 12 diliminin her birinin yarısında belirlenmiş yıldızların toplu görünümleri bir şekle benzetilmiş ve görüntülerine göre burç isimleri verilmiştir. Mesela Koç burcu onun diliminde gözlenen yıldızlar bir çizgiyle birbirlerine bağlanırsa onda Koç şekli görülür. Tüm burçlar bu şekilde isimlendiriliyor.
12 burç isimleri 346 gözetlenmiş yıldızın şekillenmesiyle meydana gelmiştir. Sonraki filozofların gözlemlerine göre burçlar feleğinde 1112 ışıklı yıldız vardır. Bunların 346'sı güneyde, 360'ı ise kuzeyde yer almaktadır. Ayrıca burada burçlar dışında büyük yıldızlar da var. Büyük ayı, en büyük köpek, kelbe, ekber vesaire de bu tür yıldızlar da burada. Şimdi birkaç yıldızdan bir topluluk biçiminde şekillenen 12 şekil burçlar kuşağında 12 burcun 6'sı güneyde, 6'sı kuzeydedir. Böylelikle kuzey burçları ve güney burçları oluşmuştur. Kuzey burçları Koç, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan ve Başak'tır. Güney burçları Terazi, Akrep, Yay, Oğlak, Kova ve Balık'tır. Bu burçların da dördüne öncü burç, dördüne sabit burç, dördüne de değişken burç denilmektedir. Burçlarda olduğu gibi burçların bu üç niteliğinde de günümüzdeki adlarını kullanacağım. Mesela kitapta Koç burcuna Hamel deniyor. Fakat işlevsellik önemli, zorlaştırmaya gerek yok. O yüzden günümüzde bilindiği şekilde isimleri kullanacağım. Nitelikler içinde, burçlar içinde. Öncü burçlar, şimdi öncelikle bu burç niteliklerini öğreniyoruz ki neden bu şekilde gruplanmış ve bu burçların işlevselliği hayatımıza etkileri nerelerden başlıyor görmemiz gerekiyor. Aslında burçlar bir köşe yorumuna indirilmeyecek kadar etkili. Neticede bir önceki bölümde feleklerin ilahi bilgileri yaydığını söylemiştik ve bu yıldızlar da bu bilgileri yerine getiriyor arkadaşlar. Bu sebeple önemli. Evet, öncü burçlar Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları öncü burçlardır. Öncü burçlar mevsimleri başlatan burçlardır. Örneğin Güneşin Yengeç burcuna girmesiyle mevsim bahardan yaza döner. Koç burcunda ilkbahara döner. Terazi burcuna geldiğinde sonbahara döner. Oğlak burcu başlangıcına da kış dönümü derler. Oğlağa gelince de mevsim kışa döner. Şimdi sizin öncü nitelik olup olmadığınızı anlamak için bazı hesaplamalar gerekiyor. Yani sadece Güneş burcunuza göre bu aslında belirlenmiyor. Yükseleninize bakmak, ay burcunuza, doğum haritasındaki tepe noktasına işte ve gezegenlerin burçlarına bakmak gerekiyor. Tabii burada elementleri de kullanmak gerekiyor. Bunun bir hesaplaması var aslında, çok basit ama marifetnamede yer vermediği için yer vermiyorum. Sabit burçlar Boğa, Aslan, Akrep ve Kova'dır. Bu burçlar ise mevsim ortasını temsil ederler. Öncüler gibi mevsimi değiştirmezler. Bu Boğa, Aslan, Akrep ve Kova'yı bu sabit dörtlüyü daha çok olgunlaştıran olarak düşünebiliriz aslında.
Değişken burçlar ise ikizler, başak, yay ve balıktır. Bu burçlar ise mevsim sonlarını temsil eder. Güneş bu burçların paralelindeyken her birinde zaman bulunduğu durum ve gelen durum ile karışmıştır. Örneğin ikizlerde zaman ilkbahardayken bir anda yaza dönüp karışır. Filozoflar 12 burcu, 7 gezegeni ve 4 unsuru muhtelif tabiatta görmüşlerdir. Yani 12 burcu üçer gruba ayırarak her birini unsur tabiatına saymış ve onlara da üçgen burçlar demişlerdir. Şimdi ateş üçgenlere bakıyoruz. Koç, aslan, yay ateş üçgenleridir. Toprak üçlüsü boğa, başak, oğlak. Hava üçlüsü ikizler, terazi, kova. Su üçlüsü yengeç, akrep, balıktır. Baktığımız zaman az önce 3 niteliğe ayırdığımız burçlar, yani öncü, sabit, değişkende her element burçtan bir adet bulunuyor. Demek istediğim sabit burçlarda ateş üçgeninden tek burç var. O da aslan. Sabitte bulunan diğer burçlar da diğer elementleri oluşturuyor. Böylece aslında 4 unsur tamam ediliyor. Ya bunu okuma bitince fark ettim. Daha önce de bilmediğim bir şeydi zaten. Gerçekten aslında 4 unsuru ateşi, suyu, toprağı, havayı tek nitelikte topluyor. Hiçbirinde ne su eksik, ne hava, ne ateş. Bu nitelik burçları da bu şekilde oluşturulmuş. Sizde baskın veya az olan elementi de yine puanlama hesabıyla bulabilirsiniz. Bunun için de bazı detay bilgiler gerekiyor. İşte gezegen burçlarınız, doğum haritasının tepe noktası, burcu gibi. Peki bu elementler niçin önemli? Şimdi ateş tabiatı gereği sıcak ve kurudur. Eğer sizde ateş elementi fazla veya eksik olursa bazı aşırılık ya da bazı eksikliklere neden olabilir. Ateş üçlüsü de bunları temsil ediyor. Yani birazcık daha sıcak, birazcık daha kuruluk. Toprak üçlüsü içinse toprak tabiatı gereği soğuk ve kurudur. Hava tabiatı gereği sıcak ve rutubetlidir. Su tabiatı gereği rutubetli ve soğuktur. Kişinin sahip olduğu elementlerin azlığı veya çokluğu elbette ki mizacına yansıyacaktır. Marifetname'de burçlar üzerine verilen detaylar bitmiyor gerçekten. Daha önce duymadığım şeyleri öğreniyorum ben de. Üstadın astronomi ve kozmografya ilmi muazzam. Söylenecek her şey az kalır. Tüm bu bilgilere ilaveten İbrahim Hakkı Hazretleri burçların dişileri ve erkekleri de vardır diyor. Erkek burçları tekil burçlar olarak söylemiş. Yani 1. 3. 5. gibi. Dişil burçlarda daha çift sayı olan burçlar 2, 4, 6 gibi belirtmiştir. Erkek burçlar Koç, İkizler, Aslan, Terazi, Yay ve Kova'dır.
Dişil burçlar ise boğa, yengeç, başak, akrep, oğlak ve balıktır. Aslında başlangıç burç olan koçtan başlayıp, yani birinci burç olan koçtan başlayıp sırayla erkek dişil diye sayılmıştır. Bunların da erkek olan burçlar gündüzsel, dişi olan burçlar da gecesel olmuştur diyor. Ayrıca baktığımız zaman elementlere ateş ve hava üçlüleri erkeksel, su ve topraklar da dişisel olarak görülmektedir. Üçüncü madde, bu maddede ayın konaklarından yani menzillerinden bahsedeceğiz. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de ay için menziller tayin ettik buyurduğu menziller 28 tanedir. Bunlar da burçlar feleğinde gözetlenmiş sabit yıldızlardır. Ay kendi feleğinde batıdan doğuya doğru giden her gece bir yıldızla beraber gelir. İşte o yıldız bir konak sayılmıştır. Ay hızlı hareketiyle 12 burcu 28 günde birer birer geçer ve dönüp eski yerine geldiğinde 28 konak bitmiş olur. İlk konağı Sert'in, sonuncusuna ise Reşa adı verilir. Demek ki ayın bu hareketine konak diye adlandırılan yıldız eşlik ediyor. Önceki bölümlerde de ayı taşıyan arabadan ve meleklerden bahsetmiştik. Gerçekten de çok ilginç. Bu bölümden sonra İbrahim Hakkı Hazretleri burçları, felekleri ve ayın menzillerini anlattığı uzunca bir manzume yazmıştır. En son cümlesi ise felekleri seyret, hakkı fikir kıl olmuştur. Zaten hep bahsettiğimiz gibi üstadın tek amacı tüm bu ilimlerle beraber hakkı tanıyabilmektir. Yaratılmışlar üzerinden Rabbi görebilmek, bizde olan ismi, bizde olan esmayı anlayabilmek, marifetullah'ı anlayarak Yaradan'a daha fazla hayran olmak ve ilmini genişletmek. Ayrıca İbnül Arabi Hazretleri de insan uyanana kadar felekler insana, insan uyandıktan sonra ise insan feleklere etki eder hale gelir. İlk fikir olan insanda insanın kamil potansiyeli mevcuttur demiştir. Ne diyelim, umarım biz de bir gün feleklere etki edebiliriz. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Burçlarımızın ayrıntıları, elementleri, unsurları, nicelikleri bu şekildeydi. Çok güzel ömürler diliyorum sizlere ve de hoşça kalın.